Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Sad bin Muaz radıyallahu anh. Ebu Amr Sad bin Muaz bin Numan el-Ensari el-Evsi radıyallahu anh. Evs kabilesinin Abdüleşheloğulları kolundan olan Sad bin Muaz, 590 yılında Medine'de doğdu. Birinci Akabe biatından sonra Medinelileri İslam'a davet etmek için Allah Resulü tarafından gönderilen Mus'ab bin Umeyr'in teklifiyle İslamiyet'i kabul etti. Onun Müslüman olması, hicretin siyasi ve sosyolojik zemin bulmasında ve Medine'nin İslamlaşmasında bir dönüm noktasıydı. Medine'ye geldikten sonra Abdüleşheloğulları'ndan Esad bin Zürare'nin evine yerleşen ve davet faaliyetini buradan yürüten Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ın çalışmaları ilk önce Sa'd bin Muaz'ı rahatsız etmiş, kabilesinin önde gelenlerinden Üseyd bin Hudayr'ı ikna ederek Mus'ab'ı Medine'den uzaklaştırmaya karar vermişti. Ne var ki Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ın güzel Kur'an okuyuşunu ve etkili konuşmalarını dinledikten sonra önce Useyd, ardından Sa'd Müslüman olmuştu. Sad bin Muaz radıyallahu anh, İslam'ı benimseyince hiç vakit kaybetmeden Abdüleşheloğulları'nın mahallesine gitti ve halkı toplayarak herkesin Müslüman olmasını, kabul etmeyenlerle ilgisini keseceğini söyledi. Saygın kişiliği sebebiyle teklifi kabul edeceğini söyledi herkes. O gün Abdüleşheloğulları'nın tamamı İslam'a girdi. Bu gelişmeler üzerine Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, Sa'd bin Muaz'ın evine taşındı ve İslam'a davet hizmetini buradan yürütmeye başladı. Kısa bir süre içinde Evs ve Hazreç kabilelerinin büyük bir kısmı Müslüman oldu. Bu durum Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ve Mekkeli Müslümanları çok sevindirdi ve hicret hazırlıklarına başlandı.
Sad bin Muaz ve Abdüleşheloğulları 2. Akabe biatında verilen söze uygun olarak Medine'ye hicret eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ve muhacirlere sahip çıktığı için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir konuşmasında Ensar'ın bütün kabilelerinin üstünlüğünden bahsederken Abdüleşheloğullarının onların en değerli kolu olduğunu söylemiştir. Muhacirlerle Ensar arasında yapılan kardeşlik anlaşmasında Sad bin Muaz, Ebu Ubeyde bin Cerrah'la kardeş ilan edildi. Hicretten kısa bir süre sonra umre yapmak için Mekke'ye giden Sa'd, müşriklerin önde gelenlerinden eski dostu Ümeyye bin Halef'e misafir oldu. Tavaf için Kabe'ye gittiğinde Ebu Cehil, Allah Resulü ile Müslümanları Medine'ye kabul edip barındırdıkları için onu tehdit etti. Sad bin Muaz da kendisine bir zarar verildiği takdirde Kureyş'in Şam'a giden kervanlarının tehlikeye gireceğini belirterek bu tehdide karşılık verdi ve Mekke'den ayrıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buvat gazvesine giderken Sad bin Muaz'ı Medine'de yerine vekil bıraktı. Bedir gazvesinden önce Allah Resulü Sad bin Muaz'a Ensar'ın savaşa katılıp katılmama konusunda ne düşündüğünü sordu. Sa'd, Medinelilerin Akabe'de verdikleri sözde durduklarını, Resulullah'ın hiçbir emrine itiraz etmeyeceklerini söyledi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş hazırlıklarını başlattı. Sa'd, Bedir'de çarpışmalarının en kritik anlarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yakınından hiç ama hiç ayrılmadı. Savaştan sonra esirler konusunda yapılan istişare toplantısında onların öldürülmesi gerektiğini belirtse de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun bu görüşüne katılmadı. Uhud gazvesinde de Medine'nin içeriden savunulması taraftarıydı. Bu savaştan önce birkaç gece Allah Resulü'nün kapısında nöbet tuttu ve Uhud'a giderken güvenliğini sağlamak için onun önünde yürüdü. Savaş boyunca da onu koruyanlar arasında yer aldı. Sad bin Muaz radıyallahu anh, Hendek Savaşı'nda önemli görevler üstlendi. Medine'yi Müslümanlarla birlikte savunacaklarına dair söz veren Beni Kurayza Yahudilerinin savaş sırasında ihanet ederek düşmanla işbirliği yaptığı duyulunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem durumu incelemek ve yeni bir anlaşma yapmak üzere Sad bin Muaz radıyallahu anh ile birlikte 4 kişilik bir heyet gönderdi.
Ancak Kurayza oğulları heyet mensuplarına hakaret etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilerin en güçlü ortaklarından olan Gatafan kabilesinin reisleriyle haberleşerek kuşatmayı kaldırdıkları takdirde Medine'deki hurma gelirlerinin 1/3'ünü onlara vermeyi teklif etti. Olumlu cevap alınca Evs ve Hazreç kabilelerinin önderleri Sad bin Muaz ve Sa'd bin Ubade ile görüştü. Sa'd, Cenab-ı Hakk'ın bu konuda bir emri yoksa düşmana hurma vermekten yana olmadıklarını ve düşmanla savaşmaktan korkmadıklarını söyleyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu düşüncesinden vazgeçip savaşa devam etti. Savaşın sonlarına doğru düşmanlar tarafından atılan bir ok Sa'd'ın koluna isabet ederek damarlarını parçaladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok kan kaybeden Sa'd'ın tedavisiyle bizzat kendisi ilgilendi ve onu Mescid-i Nebevi'nin yakınındaki hasta çadırına nakletti. Hasta bakıcı olarak da Rufeyde el-Ensariye'yi görevlendirdi. Hendek Savaşı'ndan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kurayza üzerine yürüyüp kalelerini kuşattı. İslam'a girmeyi ve şartsız teslim olmayı kabul etmeyen Beni Kurayza kabilesi, muhasaranın ardından İslam'dan önceki dönemde müttefikleri olan Sad bin Muaz'ın kendileri hakkında vereceği hükme razı oldu. Bunun üzerine Beni Kurayza topraklarına götürülen Sad bin Muaz, savaşacak durumdaki erkeklerin öldürülmesi, kadın ve çocukların esir edilmesi ve mallarının Müslümanlar arasında paylaştırılması yönünde karar verdi. Beni Kurayza topraklarından tedavi gördüğü çadıra geri getirilen Sa'd'ın bu sırada yarası açıldı ve bir müddet sonra 37 yaşındayken aşırı kan kaybından hayata gözlerini yumdu. Cenaze namazını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıldırdı ve Cennetül Baki mezarlığına defnedildi. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.